Selamlar YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzayda kapalı kaldığımız odalardan çıkmaya, jetonları toplamaya devam edeceğiz. Bu sefer alçak basınç odasını göreceğiz.
Alçak basınç.
Şimdi e, kayda girmeden önce arkadaşlar şey dedi. Alçak olan oda mı yoksa basınç mı dedi Emre? Sizce alçak olan hangisi? Bakalım beraber.
Hayır, basınç odası mı alçak, basınç mı alçak?
Bence ikisi de alçak.
Peki oda, o, odada alçak olabilir şimdi. Bir dakika düşünün zaman.
Yok, bunun cevabını girdiğimizde tavana bakarak görebiliriz.
O zaman giriyorum.
Hadi bakalım.
<clears throat> Fısıltıya kulak ver mi?
Boş boş bakma. Ara.
Fısıltıya kulak ver ne demek ya? Ne biçim bir odaya giriyoruz oğlum?
<laughs>
Gün boyu evde oturup yayın yaptım.
Peki.
Hocam arkanda bir suite var.
Evet.
Burada çekilecek bir kol var.
Burada bir tuş takımı var suite'in yanında.
Aynen.
Aa, sigorta aldım.
Bak burada ne bu? Basınç panel şeyi var burada. Muhtemelen buraya bir şey yerleştireceğiz. Jetonumsu bir şey.
Tüm bu şifreleri aklımda tutmaktan yoruldum. Bu yüzden kendime bazı hatırlatıcılar bırakmaya karar verdim. Şimdi gittiğim şeyin ilk hanesi standart işlem sıcaklığı son ondalık hane. İçinde gittiğim şeyin ikinci hanesi standart işlem sıcaklığının ilk ondalık hane.
Peki kıyafetin adını gördün mü?
Yazıyor. Hayır.
S O iki. Elder Scrolls iki. <laughs> Online iki. İkincisi geliyormuş abi.
Yalnız, yalnız şey var arkadaşlar. Burada bir tane suite var ama biz üç kişiyiz.
Evet. Öyle bir sıkıntı var.
Danana.
Şimdi burada güvenlik kurallarında da bir işe dair eğitim almadıysan hiçbir şekilde o işe girişme diyor. Ben oturuyorum o yüzden.
Hayda. <laughs> Ama oturursan ölürsün.
Aha, bir şeyler buldum.
Aha. Yine nerede ne buldun? Dur bakayım.
Yanlışlıkla tıkladım buraya, bir şeyler buldum.
Ne düşürdü? Oksijen sensörü falan diyor. Sıcaklık sensörü.
Bu ne? Aa.
Buraya takı, takacak bir şey. Aa buldum.
O bir şey diyeceğim.
Bu sigorta.
O T R yazıyor. As bayrakları.
T R mi yazıyor? Nerede yazıyor?
Bak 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 bak. Bunun üstüne bak.
Na- nasıl bakıyorduk şeye? Senin elindeki şeye.
Boşluk. Ya da sol.
Boşluk muydu? Yok. Vermiyor abi. Bakamıyorum.
Al ye- yere koydum.
Baktırtmıyor. O zaman evet, as bayrakları. As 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 as.
Şimdi burada bir de sıcaklık, burada bir de sıcaklık sensörüne sigorta takılması lazım.
Peki bu ne? Emniyet kordonu.
Bir şey diyeceğim.
Evet, ben bir tane sigortayı taktım ona ama şurada buldum sigortayı bu kutunun içinde.
Şu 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 şu. Bir şey diyeceğim. Şunun şunu alın ve mavi kısımları okuyun.
Ney? Ha, o, o sigorta oğlum işte.
Hayır hayır yere koydum.
Tüpü mü? Çelik tüpü mü?
Hayır yerde şey vardı.
Bu mu? Yo. Anlamadım ne dediğini. Neyse.
Benim elimdeki. Dur yere bırakıyorum.
Oku oku. Sesli oku. Hadi neyse dur göz.
Peki.
Ha, aldım o.
Ee, yine unuttum. Burada aklımızda tutmamız gereken çok fazla şifre var. Space Pass kullanmamıza da izin verilmiyor ki. Yardım edebilir misin? Şu giysi dolabını açmam gerekiyor. Edi.
Hmm.
Kaptan mesajlaşırken şifrelerinizi doğrudan paylaşmayın demişti ya hani. Mesajlar şifrelenmiyor. O yüzden şöyle diyelim.
Lan çöpe düştü.
Abi burada iki sigorta daha buldum bu arada.
Gü-
Kapıyı açtın kapıdan. Evet, dinliyoruz Emre.
Bir saniye. Güvenlik çok önemli. Talimatlara uy. Şunları asla yapma. Yaz bunu bir kenara. Bir.
Heh.
Mangalda sucuk yapma. İki. Vida sökmek için kaşık kullanma. Üç. Kafana esince içeriği havalandırmak için burada kalıyor.
Abi e, geçen bölümde pürmüzle ya öyle bir saçmalık yaptı ya, oyunun beyni hastalıklı ya.
Devamı yok.
Pürmüzle bize havalandırma açtı ya, demek ki burada kaşıkla ton şey açacağız.
Şimdi bir saniye.
Kaşık bulun.
Bir saniye. Bu buradan bir, bize bir şifre verecek.
Şimdi alet çantasını açtınız mı?
Uğraştım, içinden aletler çıktı.
Çıktı mı? Tamam.
İşte, mangalda sucuk yakma diyor.
Sucuk mu yakacağız?
Güvenlik güvenlik kurallarını bir okuyorum.
<laughs>
Alçak basınç odasındayken kendinden ve diğerlerinden sorumlusun.
Jeton buldum.
Eğitimini almadığın işi yapma. Odada ateş yakmak fena sonuçlar doğurabilir. Doğrudan emir almadıkça oda kapılarını açma. Bir işe dair eğitim almadıkça hiçbir şekilde o işe girişme. Doğru araç kullan, doğru işi yap.
E o zaman öldük.
Şimdi mangalda sucuk yapma dediğine göre odada ateş yakmak fena sonuçlar doğurabilir. üç. üç numara.
üç numara ama onu nereye? Şuraya mı gireceğiz?
Bilmiyorum.
Şunu şeyi çektiniz mi?
Bir,
Kolu çektiniz mi?
Kolu çekersen büyük ihtimalle kapı açılacak.
ikincisi iki vida sökmek için kaşık kullanma. Doğru araç kullan, doğru iş yap diyor. Bu da sekize denk geliyor.
Ha şuraya. Tamam, suite'i almak için. Okey.
üç.
İlki kaç demiştin? üç mü?
üç.
Tamam. Şey sekiz dedin. İkinci. İki tane daha lazım.
Yok, burada üç tane var ya.
Ha, o zaman bu bunun değil. Başka nereye kod girebiliyoruz?
Kafanı esince içeriği havalandırmak için
Hmm.
diyor da.
Ben yere aletler bıraktım.
Şimdi ee, ben şu kolu çekeyim mi bir? Ne olacağını görelim mi? Hiç bok olmadı.
Ee, şu aşağıdaki sensörlere bir bakar mısınız?
<laughs>
Ne sensörleri var?
Sıcaklık vardı galiba.
Oksijen,
Oksijen.
Tamam.
sıcaklık ve soğutucu.
Aynen.
Aa, oksijen on beş, sıcaklık on beş olması gerekiyormuş.
Öyle.
Tamam.
on beş.
Elimde bir de otuz var.
Onu basınca taksana.
Bir dakika.
Basınçta şu an yirmi beş var.
Evet evet.
Basınca onu takınca uygun değil diyor.
Tamam.
Dur bunu ben aldım. Bir dakika. Bende bir tane daha var abi.
Çıkış kapağına yirmi beş diyor.
Bir dakika. Ben iki tane daha almıştım. Sigorta. yirmi koysak basınca.
Olur. Deneyelim.
Hayır hayır, yirmi beş koy diyor.
Ha okey dur.
Burayı açmamız lazım. Bak burada bir kod var.
Şimdi ha şuraya koyabiliyor muyuz? Bir dakika. Manuel geçersiz kılma. Basınç paneli. Başka yere sigorta koyabileceğimiz bir yer görüyor musunuz? Elimde benim iki tane daha sigorta var.
Hayır.
Ee, yirmi var.
Bir doksan var galiba.
İkisi de yirmi sanırım. Çünkü stacklemiş.
Ya bir şey diyeceğim. Güvenlik protokollerini kullan diye bir yazı var burada.
Hmm.
üç tane sayı girebiliyorum.
Tamam.
üç sayı mı girebiliyorsun?
Evet.
Emre'nin söyledi. Emre üç, sekiz, üçüncüsü neydi?
Onu bulamamıştım.
Muhtemelen o da.
Ee, ben az önce bir şey başardım. Tüp uçuyor.
üç, sekiz, dört.
Tüp mü uçuyor?
Sonuncu da oda havalanırken olan da doğrudan emir almadıkça oda kapılarını açmaymış.
Okey. Çantayı açıyorum.
Aç bakalım.
İçinden şeyler çıkıyor. O ne? Başka bir şey yok herhalde. Bakıyorum. Aa, şey çanta, o alet çantası vardı ya şeyden çıkan. Altından jeton çıktı. Dokunun istiyorsanız vereyim size çantayı. Okey.
Bir tane de ben buldum.
İçinde gittiğim şeyin ilk hanesi. İçinde gittiğimiz şey ne?
Muhtemelen uzay mekiği gibi bir şey. Yani.
Stargazer yirmi sekiz.
Alet falan var bu arada bende ama alet dediği de bu. Bak koyuyorum.
yirmi sekiz.
Oğuz, bir gelsene şu camdan bir dışarı bak.
Bakayım.
Aa, yok pardon. yirmi sekiz değil.
Aa ne güzel bir uzay. <laughs>
iki.
Stargazer yirmi sekiz geminin adı.
Stargazer.
Standart i-, sı-, iş, işlem sıcaklığının son ondalık hanesi.
Hmm. Neyin?
Standart işlem sıcaklığı.
Ee, on beş? <laughs>
Dur, ona bu, buradan bakacağız sanırım.
Değil. Bir dakika.
Sıcaklık on dokuz nokta elli dört derece.
Nerede?
Son ondalık hane.
Nerede yazıyor?
dört.
Şurada mı? Ha, okey.
Gemi terminalinde.
Oksijen yirmi iki diyor.
dört.
Basınç çok düşük.
İçinde gittiğim şeyin ikinci hanesi. yirmi
sekiz.
sekiz.
sekiz. Ee, standart işlem sıcaklığının ilk ondalık hanesi.
sekiz. beş.
Aynen. Güzel. Ama şimdi biz üç kişiyiz hakikaten, ne olacak? Aha, bir şeyler diyor.
Yerleştirin, yerleştirin. Aletleri, maletleri yerleştirin.
Ben de parça.
Bunlara mı?
Çantaları, mantaları
Ee, bir şey diyeceğim. Aletleri yerleştir deyince hakikaten elinde alet var abi. Bak. Arkandayım.
yerleştirin. Bir de o şeyi yapacağım.
Abi bunu koyacak bir yer yok, yok ki ama. Al sana vereyim, sen koy. Yere koydum.
Bunları koymayacaksın zaten. Şey yok mu?
Yani.
T-, T R yazan anahtarlığı tak.
Ha onu onu ha dur dur onu koyalım, evet. Tamam.
Tamam.
Onlar çantadan çıktı bu arada o aletler. Çekiç mekiç. Çarçurt. Muhtemelen gene bir yerleri kıracağız ama.
Şimdi buraya sende sigorta vardı değil mi?
İki tane sigorta var. yirmi bir tanesi. Yani muhtemelen ikisi de yirmilik.
yirmi mi?
Hı hı.
Ee, nasıl olacak?
Bu basınç panelini açmak için bir alet edevat var mı?
Var aşağıda şu de, dur bir dakika deneyeyim ben şunu bir.
Tornavidayı vereyim.
Aynen şu.
Evet, muhtemelen elindeki.
Bu değil. Öbürünü ver, deneyin abi.
Ha, kare olan.
Evet evet kare olan.
Bana sigortaları versene.
Bir dakika. Al. İkisini de attım. Bu mu kare olan? Yok, bu normal tornavida. Açabildin mi Emre?
Buldum buldum. Kareyi şimdi buldum.
Ha, okey. Aç bakalım.
Bir tane daha kare varmış.
Ha, şimdi oldu.
Açıldı. Şimdi basınç paneli.
Basınç paneli.
A ile B'yi eşite getireceğiz.
Abi,
Ee,
sen beş yap.
X eşittir A eksi bir ise B eksi birdir. <laughs> Abi bayağı matematiğe döndü bu iş.
Bakayım.
Ha.
Ney?
<laughs>
Şimdi panelde altı tane X dalga veya çift dalga gireceğiz. Ve şu panelin sağ tarafında A B'nin şeyinde yeşil var ya, orada çalışacağız.
Hı hı. Tamam, şimdi başlangıç yeri yukarısı mı aşağısı mı?
Sanırım aşağısı.
Aşağıdan yukarı doğru muhtemelen.
Başlat bakalım. Şöyle bir dakika bir dakika.
Basıyorum başata. Hı.
Şöyle bir yap bakalım. Başlat.
Bir dakika. Ha.
iki ile başlıyor.
Evet. Neyi düşüreceğiz ama?
Tamam dur, sıfırla. iki ile başlıyor.
A'yı B'yi iki düşüreceğim.
Şimdi bir dakika. Önce bir iki yük- önce bir B'yi üç yükselttim.
Tamam.
Sonra A'yı iki yükselttim. İkisi de yeşil oldu. Tamam mı? İkinci sırada. Sonra eşit tutmaya çalışacağız.
Hmm.
B'yi üç yükseltip A'yı bir yükseltirim. Sonra A'yı iki yükseltirim.
Abi
Sonra ikisini de üç, üç
İkisi
evet evet.
düşürürüm.
Yok şöyle. Ha.
tamam.
Yok.
Ay.
Şöyle yapsak. Bir dakika.
Doğru değiştirme lan, oluyordu.
Olmuyordu ya. Oluyor muydu?
Oluyordu.
Ben dur bakayım.
Kapı çalıyor. Geliyorum ben.
Koş. Evet hakikaten oluyormuş. Adam çözdü ya.
Tamam. Ha. Şimdi basın ayar
Ben yap olmadı zannettim.
bir tek uzay giysisini alacağız.
Şimdi arada da gözün şeyde kalsın abi jetonları. Çünkü şu an sadece üç tane jeton bulabildik. Ya muhtemelen bulmacaları bitirdik neredeyse. Bölümü bitirmeye... Ya şuraya bu niye olmuyor abi bu? Ha okey.
Uzay giysisini giy. Oğuz. Neydene?
Yok yok o şey uygun değil diyor abi. O şey de yapmamız gerekiyor. Ya bu dört haneli kod var ya, onu bulmamız lazım bizim.
Alo. Ben şuraya sigortaları koyuyorum.
Tamam.
Ee, uzay giysisinin sigortası doksan olacak.
Sigortası doksan olacak. Tamam.
Bu sigortası. Ha, tepeye gireceğiz.
Tepeye gireceğiz derken.
Şu şeyin yukarısında dörtlü sigorta paneli var.
Ha. Ama hepsi mi doksan olacak?
Hayır. Toplama.
Ha okey. Bende iki tane yirmi var.
Ben
Orada kaç var?
dur. kırk, otuz, on beş, yirmi, yirmi, on beş
Dur. Ben şu yirmileri koyayım abi. kırk olsun. on var mı?
var.
Tamam. Ee, ben şu yirmileri koyayım. yirmi ile
otuz var.
otuz var. Dur. Ha yirmiler zaten şeyde tam orada yirmiler. Doğru doğru. Ben Göktuğ'a vermiştim doğru.
Bir yirmi de bende var. Abi iki yirmiyi de tak oraya.
Tamam. Dur. Yerde abi nerede?
Aldım. Ha, onlar bende.
Aldın mı hepsini? Sende.
Onlar bende.
Tamam tamam. Tak abi. otuz, elli, yetmiş, doksan.
yetmiş. Yok, seksen beş et.
Başka yirmi yok mu?
on beşi çıkar abi oradan. otuz var demiştin bir de değil mi?
Evet.
O doksan.
Başka yirmi yok.
Geldim.
Başka hiç yok mu sigorta? Bir dakika.
Hiç yok. Ee, üstümdeki hepsini verdim.
Peki bir şey diyeceğim. Buradan ben bu on beşleri de çıkarsam bunda nasılsa işimiz bitti.
Yok, şey yapmıyor, yetmiyor.
on beş otuz yapıyor bu iki tanesi. Bir tane otuz koyacaksın altmış. Bir tane de on yok mu abi sende?
Bu kırk beşliği onartmanın bir yolunu bulmak lazım.
yetmiş yirmi. Hmm.
Ben de şu anda iki on beş bir kırk beş var.
O kırk beşi nasıl tamir edeceksin?
Demiyorum. Bu tornavidayı bir alayım.
Bir şey diyeceğim. Kaç var elinde?
Bozuk kırk beş var abi elinde.
Bozuk kırk beşi onarabilirsek ha-, ta-, halloluyor. Bir çekilir misin? Ha.
Bir dakika. altmış, seksen.
Şu tornavidayı vereyim sana ama bu bununla, muhtemelen bununla değildir. Dene bakayım.
Ee, on beş var mı? on beş. on beş.
Var, var. Yer Emre'de.
Var.
Bak, dur bakayım bir dakika.
Tamam.
Ha yirmi beş mi vardı sende?
Bu giysiyi de giyebiliyoruz. Tamam, çıkabiliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum bu da...
Bu ne lan? Sadece kafalık var sizde.
Aha, sizde de öyle.
Dur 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 dur. E, çıkış kapağı sigortası açık.
Ha onu çekeceksin işte abi.
Al al al, açıyorum.
yirmi beşi tak tekrar.
Ha şey. Okay. Bitti.
Hey! Yine kupa
Oğlum şu tiplere
Token alıyorum.
alamadık.
bak. <laughs>
Gene gene kupa alamadık. Yalnız üç tane token bulmuşuz. Biraz u-, u-, arayacağız.
Evet ama bir şey diyeceğim. Kupa neye göre veriyordu?
Süreye.
Ha, süreye göre mi?
Hop, bir tanesini buldum bile.
Okey. Neredeymiş o bir tane? Oğlum bu
<laughs> Uzay giysisinin altında.
bir şey diyeceğim. Böyle de görmek bir garip ya şu an. Anam.
Burada bir tane.
Pü-
Aha bir tane burada buldum.
Pürümüz var mı? Pürümüz şunları <laughs> keseyim.
Bir tane burada buldum. Haberiniz olsun.
Tamam al abi, bulduk tamam.
Aldım aldım. Görün diye diyorum.
Camları kapayabiliyor muyuz?
Bu ne abi? Kaç oldu? altı mı oldu? beş oldu. Abi ben hala bunu anlamadım. Bu bu kod ne içindi? Bu dört haneli kod.
Hangi hangi dört tane?
Aa, onu şeyden çözdük ya.
Neyden?
Ee, yok geminin e, birinci basamağı, ikinci basamağı, sıcaklığın bilmem nesi.
Ha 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 ha. Okey okey okey.
Hani şuradan okuduk.
Okey tamam.
Şurada bir kesin tavanda da bir tane vardır ha. Kesin.
Bulduğum havalandırmanın üstündeydi.
Şu muydu? E, evet.
Evet.
Ee, başka yanlışlıkla aldım.
Bir tane kaldı.
Nasıl ya? Ben az evvel tekrar bulunanlardan birine tıklamıştım. Niye sayı arttı? Siz bulmuştunuz onu zaten.
Yok, ben genel olarak söylüyorum.
Tamam işte beşte altı olmuş. Ben tıkladıktan sonra. Sigorta. Bu ne? Yok.
Yok. Sonuncusu absürt bir yerde çıkacak.
Camların köşesine falan baksanıza. Pencerelerin.
Cam açacağım.
İyi indiremiyor muyuz? Jaluzi.
Jaluzi. Jaluzi.
Gençler galiba buldum.
Nerede?
Bu panelin alt sağ köşesine baksana.
Alt sağ köşesine mi?
Evet.
Paneli.
Gemi terminali panelinin arka tarafa.
Basınç paneli değil mi?
Buldum.
Nerede lan? Ha, oha, oha.
Eğil. Eğilince daha rahat gözüküyor.
Oha. Peki.
Son bir jeton kaldı.
Çöp kutusu?
Ay, çöp kutusundan fenalık geldi ya.
Yok abi, çöp kutusunu da söyleyeyim. Ya da ben görmedim. Neredekini buldun?
Dolabın içinde.
Ha. Bunun arkasında olma ihtimali var mı?
Tabii ki de yok. Şaşırdık mı? Hayır. Nerede bu?
Buldum.
Aha. Allah buldu.
Servis paneline tıklayın abiler.
Ee,
Soğutucu sensörünün sağ tarafı.
Gördüm sağ sağ üst sağ üst.
peki.
Hadi dans edelim. Sadece kaskımızla.
Yani abi zaten yeşilsin Emre.
Artık
Tam uzaylı oldun şimdi.
Ha.
ner- neremizden nefes alıyoruz belli değil.
Yani oksijenin olduğu yerde yani hadi bakalım.
Kapıyı açtık.
<clears throat> O zaman iyi çabuk çözdük bunu ama süreyi yetiştiremedik. Yine jetonları topladığımız bir maceradan sizlere o zaman hoşça kal diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere sevgili YouTube. Kendinize iyi bakın.
Neyse.